Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hüseyin kendi hesabına bir girsene. Arkadaşlar yeni ee, şey kulüp kurdum. Y T'ler buraya diye.
Niye olduğunu söyle abi.
Bizim kulüp ee, çok kötü oldu. Bok gibi oldu.
Abimden başkanlığı aldılar.
Hmm. Ben abime vermiştim kulübüme. Hesabı çalındı. Başka o hesabı çalanda e, başka birisine başkanlığı verdi. Hiç kimse e, etkinliklere kasmıyor. Biz de yeni bir kulüp kurduk.
Tek ben kasıyorum arkadaşlar. Ve ma Mami, Mami de tek defa kaç, kastı.
I am your forever friend.
O yüzden her Mami ve ben diğer hesaplarım sekiz tane aldık kutulardan.
Hüseyin sus ya. Bir bakayım kendi bir o kulübe. Hı. M H Y. Arkadaşlar isterseniz e, bizim kulübe katılabilirsiniz. M Y tamam. Nerede lan? Biz birinciydik. Ne güzel. Ama başkanlığı elden aldılar. Gitti. Gittik. Heh, şu yirmi beş kişi kalmış.
Ya da
Aa bak bizim kulüp burasıydı. Mami. Şu an bu birinci.
evet, o üçüncüydü.
Chester var, Surge'u var, Spike'ı var.
Benim de Chester'ım var.
Şimdi başlatayım. Arkadaşlar e, isterseniz Y T'ler buraya e, şey, kulübüme katılabilirsiniz.
E,
İsterseniz de M E'ye. Ama orada kasmıyorlar, bilginiz olsun.
arkadaş arka,
Orada e, biz kasıyoruz. O kadar.
arkadaşlar Y T'ler girebilir dedik de siz de girebilirsiniz Y T olmasanız bile.
İsmini öyle bulduk. M H Y demeyeceğiz.
Evet.
Ay. Lan internet çekmiyor ya.
Diğer kulüple karışmasın diye.
İnternet çekmiyor.
Ben de hiç çekmiyor.
Maç bitsin bari. Ba- başka internete bağlandırdım.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Şarjım bitiyor ya Rabbi. Hadi gel.
O zaman ben tek başıma kasarım.
Yok abi. Bir on sekiz şarjım var.
Benim kaç? yirmi iki.
Lan ben şimdi.
Ölüyorum ya.
Lan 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 lan.
Bu nasıl bir şey? Yemin ederim ki internet çekmediği için.
Dynamike öldü.
Hı. Yoksa Dynamike'ı öldürebilirdim Edgar'la.
Evet.
Benim gibi sen de Edgar Pro'susun. Zaten.
Ama bazen.
Lan internet çekmiyor lan.
Ay!
Lan.
Seni de diğer internete bağlandırayım mı seni? Bu internet bok gibi.
Bağlandır ya. Lan. Bot gibi bir internete bağlanmışız lan. Ender.
Şuraya bağlanalım. Bağlandım.
Al abi.
Versin. Çık. Lan sen bu Bluetooth'u neden kapatmıyorsun?
He, bu tut. Kapatmayı unutmuşum.
Kids, follow mommy.
Al. Oldu. Arkadaşlar yeni bir karakter seçsem mi seçmesem mi onu bilmiyorum ya.
Ama siz istediğiniz oyunu yazın. Sizde olan oyunları da deneriz.
Evet.
Abim bir oyunları siler, o oyunları yükler deneriz.
Evet arkadaşlar. onuncu güne yaklaş. on ikinci gün falan. Şöyle günlük hediyelere bakak. on beş.
Ve kupa kutusunu da çekmemizi istiyorsanız e, neydi?
Biz buradayız.
Bir, bir tane bir abone atmayı unutmayın.
O yüzden
Çünkü biz
ya Hüseyin bir abone yetmez. Arkadaşlar bize elli bir abone yapın, o kadar yeter.
evet.
Biz hangi hangisindeyiz? Kanat. Kılıç daha iyidir. Lazım modu değil kılıç. Hadi.
Tamam abi. Tamam abi.
Lan bugün yağmur yağacak mı acaba ya?
Bilmiyoruz ki abi. Allah bilir. Abi başladı oyun.
Hava durumuna baktım. Üç gün sonra kar yağacak galiba.
Evet arkadaşlar. Ben de video çekmem.
Ama inşallah kar yağar ya.
Ben de video çekmemi isterseniz fazladan bir abone yapın.
Hüseyin o kadar değil.
Yok bir abime bir iki fazla yapın. Hadi.
Kılıç modu da ayrı bir güzel ya.
Frank var abi. Geldi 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 geldi. Gel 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 gel. Abi kaç abi kaç.
Evet, abi ben.
Hayır öldüm.
Lan.
Aa!
Eee. Lan karakteri götürecektim.
Lan bence bak. Hüseyin sen de bu ışık yılını seçsene. Ee, şey ikimiz de kupa kasarız kupa.
Abi. Abi. İkimiz de seçemiyoruz.
Seçebiliyoruz. Gördün.
Yap şimdi. He.
Ne oldu Hüseyin?
Lan.
İkimiz de aynı modu seçersek bile gidebiliyoruz.
Artık öyle bir özellik mi vardı lan?
Yok.
He, bu ışık yılında sadece.
Hmm.
Allah bu ışık yılından razı olsun.
<coughs> Sen de kanat modunu seçseydin daha iyi olurdu ya.
Ama ya kanat modu güzel mi acaba ya? Neyse.
Kanat modu çok güzel lan. Hüseyin!
Abi!
Ölüyorum!
Ya bu ne?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim hemen.
Ya reklam değişti ya.
<laughs>
Abi
Arkadaşlar benim yeni bir kanalım var.
ona da abone olun.
Ama inşallah geçersem video kapat kapanmaz inşallah. Bir bakayım. Lan nereden giriliyordu? Oo!
Olsun. Kapanmaz inşallah. Ya da video silinmez.
Şimdi